Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste bu örneği gerçekleştirmiştik. Şimdi yapacağımız uygulamada aslında bunun aynısını yapacağız. Ama bakın, şu iter class'ın içerisindeki myFindIfUpdate'i ne yapalım önce bir? Gidelim bunu utility class'ın içerisine bir taşıyalım. Bunun içerisine bakın myFindIf vardı. Şöyle geliyorum. Şunu da şuraya koyuyorum. Bu find if'in içindeki ifadeleri doğru değerlendirmek istediğimde aslında bu değerlerin hepsini alabilecektim. Bakın bir, iki, üçünü de vermişim. Ama bakın bu updated değeri de aslında buraya yazıyorum. Şimdi ilk koşula bakalım bir. Şimdi geliyorum burada. Bu x üç nokta bir'di. İlk gidip yapacağımız şey burada ne olacak arkadaşlar? üç nokta ikiye çevirelim bunu. Şöyle hatta kopyalayalım. Bir daha uğraşmayalım. üç nokta iki diyorum. Şimdi bakın benim normal durumumda ne yapıyor şu anda? <clears throat> Bu fonksiyon aynı length'e ait her ifadeyi bir sonraki değerine bakarak aslında siliyor. C C üç gözde beş iken silmiyor. Gözde beş bu on beş iken silmiyor. Bu on beş beş iken silmiyor. Peki. Şimdi ben bunu değiştirmek için ne yapabilirim biliyor musunuz? Predicate function yazmıştık ya biz burada. Bu predicate function'ı gidelim koşullayalım burada. Bu predicate function'ı ben buraya yazdığımda bakın şöyle equal diye değiştiriyorum bunu. Şöyle geliyorum. Bunu equal olarak yapayım. O zaman bakın buraya da equal yapıyorum. Aynı şeyi seçebilirim. Yani aslında bir şeyin eşit olup olmadığını ben predicate function içerisinde equal durumuna bakarak aslında karar verebiliyorum. Aynı şekilde bakın o zaman giderim ben bunun bir tane daha prototipini oluştururum burada. Bu prototipi oluşturduğumda bakın arkadaşlar equal değil bigger diyeyim ben. Ve bigger ifadesinin içerisinde bakın ne yapacağım? Şunu direkt kopyalayacağım. Şunu bigger'a çevireceğim. Bigger'a çevirdikten sonra bakın R iki burada R birden büyükse bu ne dönecek arkadaşlar? Doğru dönecek. Hmm, peki o zaman. Şimdi bakın şu ifadeyi alıyorum. Bigger diyorum. Bigger dedikten sonra şuna clear yapıyorum tekrardan. Bakın ben bunu bigger olarak implemente ettiğimde bakın artık mind find if update fonksiyonumun içerisinde herhangi bir değer aslında değişmiyor. Ancak bakın arkadaşlar şimdi. B B iki, Fatma beş, Mehmet altı, Gözde beş, C C üç, B B iki bilmem ne bilmem ne. Şimdi bakın beş ikiden büyük mü? Büyük. O zaman siliyor. Mehmet altı beşten büyük mü? Siliyor. Mehmet, Gözde, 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 Gözde burada kaldı. Neden? Çünkü altı beşten büyük. Ama bakın Kamuran'a geldi. Kamuran Gözde'yi de sildi. Kamuran sonra Mehmet de sildi. Bakın arkadaşlar burada. Yani aslında biz bir sonraki değerimize bizden büyükken string'te bile bakın bu şekilde Eğer bu değer bizden büyükken biz bunu silmek istiyorsak bakın algoritmayı bu şekilde implement edebiliriz. My find if update fonksiyonu burada değişti mi? Kesinlikle değişmedi bakın arkadaşlar. <clears throat> Template olarak kaldı. Ama biz onu bakın predicate'lerle aslında koşullayabiliyoruz yine. Peki madem biz bunu yapabiliyoruz, bunu aynı şu şekilde smaller yapabilir miyiz burada? Bakın smaller diyorum. Şunu alıyorum. Aldıktan sonra gidiyorum buraya. Şöyle implemente etmeye çalışacağım şimdi. Şimdi bakın bu predicate function smaller'ın içerisinde return'ü benim yine vermem gerekiyor burada. Return bu sefer ne olsun? Küçük olsun. Şu şekilde. Eğer R bir'in size'ı R iki'den büyükse bu doğru olarak dönsün. E zaten bakın my find if updated fonksiyonumun içerisinde bu fonksiyonun ben bakın gidip eğer R bir R iki'den büyükse doğru olarak dönüyorsa bu. Bakın doğru olarak dönüyorsa true'yu false yapıyor. False yapınca bunu siliyor bakın. Çünkü bu döngüden çıkıyor. Çünkü bakın bunun başında değil ifadesi var. O zaman bakın ben buraya geldiğimde şöyle clear diyorum yine. Bu fonksiyonu smaller'la çağırırsam eğer. Şurada bakın func smaller parametresini ben buraya verirsem. Ve bu fonksiyonu çalıştırırsam. Bu sefer benim ne elde etmem gerekiyor arkadaşlar? Bakın şimdi. Dikkat edin. Gözde beş, Yeşim iki, iki bilmem ne. Hmm, B, B iki, Özenç, Burak, Özenç, Nazif. Bakın bunlar eşitken silmedi. Ama bakın B B iki ifadesi her zaman için yani soldaki aslında stringlerin boyutu Özenç'ten de Burak'tan da Gözde'den de Özenç'ten de Nazif'ten de aslında küçük arkadaşlar. Şimdi bakın bunun örneğini bir bayağı bir arttıralım. yüz yapalım bunu. Ve yüz yaptıktan sonra tekrardan çalıştıralım. Şimdi bakın bunların hepsini böyle böyle siliyor, siliyor, siliyor. Sildikten sonra bakın en son ne kaldı aslında burada? Bakın B bir, C bir, A bir, B bir, A bir, C bir, Ali burada kaldı üç olarak ve Kamuran ifadesi de burada aslında kaldı arkadaşlar. Neden? Çünkü hep neye baktı? Bir önceki bir sonrakinden büyük mü? Hep bunu kontrol etti bakın burada. Hep bakın bu ifade bundan büyük mü? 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 Ve aslında bu döngünün içerisinde bakın ne kaldı? Bu fonksiyon aslında kaldı. Peki ben bunu bir daha çalıştırıyorum bakın. Farklı bir dağılım yine burada çıkabilir mi? Bakın bunların hepsini siliyor şu anda stringlerin. Bakın bu sefer ne kaldı? Sadece Fatma kaldı. Bakın tekrardan çalıştırıyorum burada bunu. <clears throat> Bakın C C kaldı, Urgan kaldı. Bakın bir daha çalıştırıyorum. Yani burada aslında ne kalacak biliyor musunuz? Hep sol taraf daha küçük, sağ taraf daha büyük olarak aslında burada kalacak. Bunları random attığı için bakın böyle bir değişken değeri elde ediyorum. Başka hiçbir şey elde etmiyorum bakın arkadaşlar burada. O yüzden bakın biz bunların koşullarını gerçekten yapmak istediğimizde, bunları sıralamak istediğimizde, bunları çıkarmak istediğimizde aslında bu predicate function'ları biz aktif olarak bakın burada kullanabiliyoruz. Ve ben bu modların içerisinde ister equal'ı, ister bigger'ı, ister smaller'ı kullanırım. Bu benim için fark etmez arkadaşlar. Siz yeter ki burayı düzgün bir şekilde implemente edebilin. <clears throat> Şimdi bakın. İkinci bir konu daha var burada. O da ne? Şimdi bakın biz hep ne yapıyoruz? Bütün string'in hepsinin içeriğini aslında burada cast etmiyoruz. Yani şöyle bir fonksiyonumuz bizim yok bakın. Şöyle şunu alıyorum. Template'imi yine <clears throat> şöyle geliyorum. Şöyle yapayım. Şuraya koyayım. Şunu yorum satırına almayayım hatta. Şöyle bunu da kopyalayalım. Bunun altına. Şimdi bunu yorum satırına alalım. X üç nokta üç diyelim buraya. Utility'nin içerisinde de her şey var zaten. Şimdi bir tane daha aslında fonksiyon yapmaya çalışacağız burada. Updated değil, full array diyeyim burada. Full list diyeyim. Şimdi bu fonksiyonda ne yapmaya çalışacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bakın biz hep ne yapıyoruz? Predicate'lerin içerisinde bir öncekiyle bir sonraki değeri aslında buraya veriyoruz. Bir öncekiyle bir sonraki, bir öncekiyle bir sonraki, bir öncekiyle bir sonraki aslında değerin hepsini burada gezmeye çalışıyoruz. Ama bizim aslında yapmamız gereken şey ne? Bunun içerisinde return begin içerisinde biz bunu çalıştırmaya çalıştığımızda aslında bu full listenin bütün değerini bakın biz burada update edip tekrardan yapmıyoruz arkadaşlar. Biz buraya giriyoruz. Iter burada slist'in içerisinde sıfır olana kadar bakın bu slist begin, slist end ve predicate function smaller'ı verdiğimizde bizim değerlerimiz, bizim fonksiyonlarımız aslında ne yapıyor? Sadece sağ tarafına bakıyor. Sadece sağ tarafına. Sadece sağ tarafına. Hep bunu yapıyor aslında. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Bakın bu predicate'in içerisine verilen değerleri aslında burada initial olarak veriyorum ya ben bu değeri. Benim aslında bu değeri değiştirsem ben burada bir sonraki değer mi, bir önceki değer mi diye ben bakmak zorunda kalmam. Çünkü bakın burada back birinci adresse, bu hep ikinci adres. Bu üç ise bu dört. Bu beş ise bu altı arkadaşlar. O zaman benim bu koşulu bir değiştirmem gerekiyor. Bakın burada ben değil ifadesiyle çıktığım için, yani aslında bu döngüyü kırdığım için. Ki bakın bu false ise burada, bakın bu true iken hep bunu tutar değil mi? O zaman benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bütün döngüyü dönebilmek için bir kere şu end'im şurada kalsın. Ve bunu geleyim ben buraya.
Şöyle bir if'in içerisinde. Ben if pred ifadesi veriyorum ya burada. Şöyle geliyorum. If diyorum. Pred de bu değerse bakın burada break yapabilirim ben bunu. Bu çalışır mı? Bunun kesinlikle çalışması gerekiyor arkadaşlar. Önce bir bakalım gerçekten çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Çünkü bu değer eğer doğru değilse o zaman bunun kırılması gerekiyor döngünün. O zaman bakın şu fonksiyonu gidiyorum bir kere şununla değiştiriyorum. Bunu bir çalıştırıyorum. on değeriyle bunu deneyeyim. En azından görmek için. Şimdi bakın burada ne yaptı? on beş en başta, Kamuran yedi rastgele attığı için bakın hep e, sol tarafı büyük bırakacak şekilde aslında bu çalıştı. Predicate function smaller'ın içerisinde. Hmm. O zaman demek ki burada bakın arkadaşlar ne var? Bir yanlışlık var galiba. Çünkü biz bir önceki döngüde aslında en sağ tarafta tutuyorduk bakın bunların hepsini. O zaman bakın aslında bu bu değil. Bu olması lazım. Ya da biz buraya bunu yapacağımızı aslında şöyle bir şey yapsak daha güzel olmaz mı? Bu true olursa eğer ki çık dersek biz burada. Bakın şimdi döngüyü biz nasıl oluşturuyoruz? Bakın Baran Baran gözde gözde. <clears throat> Aa, demek ki bu doğruymuş bakın arkadaşlar burada. Ya da bu false değilse yazabiliriz. Şimdi bakın biz bu döngüyü gerçekleştirdiğimizde bu if'in içerisinde bunların hepsini silmek isteyelim ya da equal olan şeylerin hepsini silmek isteyelim dediğimizde bakın burada aynı boyutlu ifadelerin hepsi aynı kalıyor. Ne demek bu? Şuraya bakın equal'a geliyorum. <clears throat> Problemi size tam tanımlayayım ki bunu gerçekten anlayabilin. Bakın equal'ları ben verdiğimde burada. Fatma ile bu beş ile iki eşit değil. beş ile altı eşit değil. altı ile yedi eşit değil. beş eşit değil. üç eşit değil. A bir eşit değil. He. O zaman bakın benim Fatma'yı aldığımda bir kere burada hem şu an bununla hem bununla hem bununla hem bununla hem bununla hem bununla hem bununla karşılaştırmam gerekiyor. Yani benim algoritmamı aslında o şekilde implemente etmem gerekiyor ki eğer ki burada bir problem varsa ben bu döngüyü aslında kırayım ve onu gerçekten her döngünün içerisindeki değeriyle silebileyim. Bu predicate'i de aslında kullanarak arkadaşlar. Peki ben bunu nasıl yapabilirim? Şimdi bakın ben buraya geldiğimde bu yıldız beg'i, preg'i aslında silmek istediğimde ben arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Bunun adresini geri döndürmem gerekiyor. Peki şöyle bir şey yapsak buraya gidip for diyorum bakın. Auto int iter'i tanımladık zaten. Bunu bırakayım. Int iter değeri eşit değilken bakın burada n'de ve int bakın şu değer int iter artı artı buna değilken, dikkat edin bakın, buna değilken o zaman bakın ben bunu yapacaksam bu int iter'in değerini de bir artıyla başlatayım ki parametreleri vereceğim ya ben burada. Aşağıya geçirdiğimde en azından problem yaşamayayım. Şöyle geliyorum, bunu alıyorum. Break'in içerisinde Ben bu ifadeyi eğer buraya bu şekilde koyarsam bu int iter bütün döngüsünü döner. O zaman bakın şunu da kaldırayım. Sadece içeriğini alayım burada. Çünkü ben bunu yapabilirim. Her döngünün içerisinde aslında bunu yapabilirim. While'ın içerisine girdiğimizde. Ama bakın dikkat edin, bu auto int iter'i o zaman ne yapmam gerekiyor benim? Şuraya almam gerekiyor arkadaşlar. Her seferinde. Çünkü begin içerisinde bir sonraki adresinden ben karşılaştırmaya çalışacaksam bu döngünün içerisinde implemente etmem gerekiyor. Şimdi bakın burada diyeceksiniz ki ya hocam biz bir sürü şey yaptık burada, template template. Bu ne işe yarıyor? Şimdi bakın dikkat edin. <clears throat> Şimdi ben buraya geldiğimde bakın bütün stringimin içindeki ifadeyle bu stringin içindeki ifade değişti mi? Arkadaşlar değişmedi. Çünkü bu ifade return etmedi bunu. Neden? Çünkü bu bir break veriyorum ya ben burada. Break verince aslında bunu vermem gerekiyor. O zaman bakın ben buraya gelip şunu yapacağıma şuraya gelip return back yazarsam eğer arkadaşlar ben. Şimdi bakın dikkat edin. Ne yapacağız biliyor musunuz burada? A bir ve döngü bitmiş oluyor bakın burada. Ve stop verdi. Şimdi bakın. Şimdi A biri bakın ben burada aldığımda bunun hatasını şimdi bir sonraki derste çözeceğiz ama bakın bir, iki, beş, altı, beş bilmem ne bilmem ne. Bakın A bir yine kaldı burada. A iki gitti. Bakın. Burada bir şey kalmadı. Yine bir şey kalmadı. beşler var burada. beşlerden sonra gitti. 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 Yani aslında biz ne yaptık biliyor musunuz? Bu predicate'e eğer bir ifade uyuyorsa burada biz bunu aslında ne yaptık? Çıkarmaya çalıştık. Peki buna false yapalım bir de. Bakın şimdi. Ben de false yapıyorum buna. Bakın algoritma hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ama bakın yaptığımda ben bunu. Bakın Kamuran geldi buraya. Kamuran, Yeşim, Baran bilmem ne bilmem ne. Bu equal'ı aslında implemente ettiği için Kamuran yedi, Baran beş, üç bilmem ne bilmem ne. Buraya gittiğinde bakın ilk neyi sildi bu? Bakın Yeşim'i sildi burada. Yeşim gitti. Yeşim gittikten sonra bakın bu ifade gitti. Bu ifade gitti. Bu ifade gitti. Ve Kamuran yedi ile yedi ifadesi aslında burada kaldı ve bunu bıraktı. Neden? Çünkü end iterasyona girdi aslında burada. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Full listenin içerisinde aslında bir algoritmayı silmek istediğimizde demek ki burada başka bir şey uygulamamız gerekiyor. Yani şu while, back ve end'in aslında algoritmasını öyle bir yazacağız ki biz. Bir ifade yedi ise bir sonrakiyle değil bir sonrakinden ise mesela tam buradaki değeriyle hem şunu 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 yapacak. Ve bakın biz burada while back end'in içerisinde bu değerleri verdiğimizde auto int iter'le artı artı bekliyorum ya ben burada. Bu ifadeyi ben tanımlıyorum ya. Bakın ne yapıyor burada? Bir artı daha var. Hmm. O zaman bakın biz bunu silelim buradan.
Neden? Çünkü bakın artı artı var zaten burada. Bakın ben bunu bir daha çalıştırıyorum şimdi. Aynı o sorunun aynısını yaşadık bir öncekiyle. Ve gitti bakın Özenç beş ile ilgili bakın gitti buradaki her şeyi sildi. Kamuran yedi ile ilgili bakın gitti ne yaptı? Kamuran vardı burada, Kamuran'ı da sildi. Sadece bir tane Kamuran kaldı. Çünkü ikinci adrese geçti. Üçüncü adrese geçti. Dördüncü adrese geçti. Ve Özenci ve sadece A bir değerini aslında bırakacak şekilde burada bu işlemleri tamamladı. Şimdi bir sonraki derste biz bunu nasıl daha kolay yaparız predicate fonksiyonlarıyla aslında onu size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Kafanızın yeterince karıştırdığımı biliyorum ama emin olun bundan daha kolayı olmaz. Yani sıra sıra kodların hepsini gidip gerçekten böyle update'leri eğer yapmayı öğrenmezseniz zaten buradan verimli ve çeşitli sonuçlar alamazsınız arkadaşlar. Bir sonraki derste bunun doğru halini sizle yazmaya çalışacağız.